Hayırlı Ramazanlar, sağlıklı pratik tariflerde buluştuk. Sahur vakti geldi ve sizi yataktan fırlatacak bir lezzetle karşınızdayız. Sıcak ocağın başında köle olmayı unutun. Bu pide tarifi tamamen hız ve lezzet üzerine. Siz hazır olduğunuzda hazır olacak çıtır çıtır, tuzlu bir lezzetten bahsediyoruz. Merak ettiniz mi? O zaman bu pide partisini başlatalım. Öncelikle kolları sıvayalım ve biraz hamur yoğuralım. Pide yapımının en önemli adımı hamurun hazırlanmasıdır. Bu aşama pideye o eşsiz lezzetini ve dokusunu kazandırır. Hamurun doğru hazırlanması pidenin kalitesini belirler. Merak etmeyin, düşündüğünüzden çok daha kolay. Hamur yoğurmak sadece biraz sabır ve sevgi gerektirir. İster profesyonel bir şef olun, ister evde yemek yapmayı seven biri, bu tarif tam size göre. Herkesin yapabileceği bir tarif. Harika yumuşak pideler elde edeceğimiz basit ama doyurucu bir tarif için kolları sıvadık. Hamurun yumuşak ve elastik olması, pidenin içinin de yumuşacık olmasını sağlar. Bu yüzden hamuru yoğururken dikkatli olun. Hamurun kıvamı pidenin dokusunu belirler. Un, maya, su, bir tutam tuz. Bu temel malzemeler pidenin temelini oluşturur. Un, hamurun yapısını sağlar. Maya, hamurun kabarmasını ve hafif olmasını sağlar. Su, hamurun kıvamını ayarlar. Tuz ise lezzet katar. Her malzemenin rolü çok önemlidir ve o minik maya dostlarımızı harekete geçirmek için bir tutam şekere ihtiyacınız olacak. Şeker, mayanın aktifleşmesini hızlandırır ve hamurun daha iyi kabarmasını sağlar. Bu küçük ama önemli adımı atlamayın. Şeker, mayanın çalışmasını destekler. Hepsini karıştırın, pürüzsüz olana kadar yoğurun. Hamurun pürüzsüz ve elastik olması, pidenin dokusunu doğrudan etkiler. Yoğurma işlemi sırasında hamurun kıvamını kontrol edin ve gerekirse biraz daha un veya su ekleyin. Hamurun kıvamı pidenin kalitesini belirler ve kelimenin tam anlamıyla mayalanmaya bırakın. Hamurun mayalanması, pidenin kabarması ve lezzetinin oturması için çok önemlidir. Hamuru sıcak bir yerde, üzeri örtülü bir şekilde dinlendirin ve mayalanmasını bekleyin. Bu süreç hamurun hacminin 2 katına çıkmasını sağlar ve pidenin içinin yumuşacık olmasına yardımcı olur. Sabırlı olun, sonuç mükemmel olacak. Mayalanma süresi pidenin lezzetini artırır. Şimdi şovun yıldızı için iç harcı. Lezzet patlaması yaşatan klasik bir kıymalı karışımla devam ediyoruz. Soğan, sarımsak ve aromatik baharatlarla sotelenmiş sulu dana veya kuzu kıyması düşünün. Yaratıcı olun ve kendi kişisel dokunuşunuzu eklemekten çekinmeyin. Belki bir tutam acı biber gevreği?
Hamurumuz güzelce kabardıktan sonra bu aşamaya gelmek için sabır ve sevgiyle bekledik. Hamurun kabarması, içindeki mayanın çalıştığını ve hamurun lezzetli bir pide için hazır olduğunu gösterir. Bu süreç pide yapımının en önemli adımlarından biridir. Hafifçe yumrukladıktan, evet gerçekten, sonra porsiyonlara bölün. Bu adım, hamurun içindeki fazla havayı çıkarmak ve daha kolay şekil almasını sağlamak için önemlidir. Her bir porsiyon, mükemmel bir pide yapmak için gereken doğru miktarda hamuru içerir. Hamurun her bir parçası pideye özgü lezzeti ve dokuyu sağlar. Her bir parçayı oval bir şekil haline getirin. Bunu mutfak şaheserinizin tuvali olarak düşünün. Oval şekil, pideye özgü geleneksel formu verir ve iç malzemelerin eşit şekilde dağılmasını sağlar. Hamuru şekillendirirken yüzeyin pürüzsüz ve eşit olmasına dikkat edin. Bu, pişirme sırasında pideye mükemmel bir görünüm kazandırır. Şimdi, o muhteşem et karışımını hamurun üzerine cömertçe yayın. Et karışımı, pideye lezzetini veren ana bileşendir. Kıymalı, baharatlı ve aromatik bu karışım, her lokmada damaklarda unutulmaz bir tat bırakır. Et karışımının eşit şekilde yayılması, her lokmanın aynı lezzette olmasını sağlar. Kenarlarında kabuk için biraz boşluk bırakın. Bu boşluk, pidemizin kenarlarının güzelce kabarmasını ve çıtır çıtır olmasını sağlar. Ayrıca iç malzemelerin pişerken taşmasını önler. Kenarların boş bırakılması pidemizin estetik görünümünü de artırır. Şimdi kenarları içe doğru katlayarak pidelerimiz için güzel bir tekne şekli oluşturalım. Bu şekil pidemizin geleneksel görünümünü tamamlar ve iç malzemelerin pişerken yerinde kalmasını sağlar. Kenarları katlarken hamurun düzgün ve sıkı olmasına dikkat edin. Böylece pişirme sırasında açılmaz. Bu adım pidemizin son dokunuşunu oluşturur. 5. Bölüm: Altın Dokunuş, Lezzete Dokunuşlar. Bu bölümde pidelerimize nasıl ekstra lezzet ve görsellik katacağımızı keşfedeceğiz. Pidelerimizi sıradanlıktan çıkarıp onları birer sanat eserine dönüştüreceğiz. Pidelerimiz fırın macerasına atılmadan önce onlara biraz ekstra bir şey katalım. Hamurun üzerine uygulayacağımız birkaç basit dokunuş, pidelerimizi sıradanlıktan çıkarıp göz alıcı ve lezzetli bir hale getirecek. Bu küçük dokunuşlar pidelerimize benzersiz bir karakter kazandıracak. Kabuğunun üzerine sürülen basit bir yumurta akı güzel bir altın parlaklık yaratacak ve bir zenginlik katacaktır. Yumurta akı pidelerimizin dışını çıtır çıtır yaparken içini yumuşacık tutacak. Ama bekleyin, daha bitmedi. Bu sadece başlangıç. Ekstra lezzet ve görsel çekicilik için üzerine biraz susam veya çörek otu serpin. Susam ve çörek otu pidelerimize hem hoş bir aroma katacak hem de görsel olarak çekici bir dokunuş sağlayacak.
Bu küçük ama etkili adımlar pidelerimizi sadece lezzetli değil, aynı zamanda göz alıcı yapacak. Şimdi pidelerimizi fırına vermeye hazırız. Fırının sıcaklığı ve bu küçük dokunuşlar pidelerimizi mükemmel bir şekilde pişirecek. Afiyet olsun. Pidelerinizin tadını çıkarın. 6. Bölüm: Fırın keyfi, başarının tatlı kokusu. Fırınınızı yüksek bir sıcaklığa önceden ısıtın. Pidelerimizin çıtır çıtır pişmesini istiyoruz. Onları fırına koyun ve sihrin gerçekleşmesine izin verin. Kabukları altın kahverengi olduğunda ve iç harcı tamamen ısıtıldığında hazır olduklarını anlayacaksınız. Mutfağınıza yayılan aroma karşı konulmaz olacak. 7. Bölüm: Yemeğe hazır, sahur doyumu sunmak. Ve işte karşınızda lezzetli ev yapımı pideler yemeğe hazır. En iyi sahur ikramı için onları fırından yeni çıkmış, sıcak servis edin. Dengeli ve doyurucu bir öğün için bir kaşık kremalı yoğurt, taze otlar veya bir porsiyon salata ile eşleştirin. 8. Bölüm: Uykucu başlar için zaman kazandıran ipuçları. Sahur rutininizi daha da kolaylaştırmak mı istiyorsunuz? Pideleri önceden hazırlayın ve dondurun. Yemeğe hazır olduğunuzda fırında tekrar ısıtmanız yeterli. Yoğun sabahlar veya erken sabahlar demeliyiz için mükemmel bir çözüm. 9. Bölüm: Duygulara ziyafet, yapımı kolay. İşte karşınızda lezzetli, ev yapımı sahurun uzak bir hayal olmak zorunda olmadığının kanıtı. Bu kıymalı pide tarifi her şeye sahip olabileceğinizin bir kanıtıdır. İnanılmaz lezzet, doyurucu kıvam ve minimum çaba. Görüyorsunuz, işte sonuç. Efsane oldu. Bunu mutlaka deneyin ve yorumlara yazın. Nasıl olmuş? Tarifimi beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Daha fazla lezzet için abone olmayı unutmayın.